Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Evet.
Arkadaşlar bugün bir teknik hatamız oldu. O yüzden bilgisayardan çekemiyorum. Yani ben çekemiyorum. Bu yüzden Azra, yani kardeşim çekiyor. Hiç kimseye pek güvenmeyeceğim.
Aa, ben değilmişim. Katil ben değilim.
Ee,
İlk el innocent olarak başladık. Herkesten şüpheliyim şu an. Korkuyorum. Biraz da. Herkesten uzak durmaya çalışıyorum. Arkadaşlar evde kalın. Şu an katil hiç kimseyi öldürmedi.
o yüzden katil sen olabilirsin.
Katil ben değilim. Bıçağım gelirdi o zaman. Olsaydım.
Aa, acaba kim?
Sen misin?
Ben değilim arkadaşlar. Yani bana güvenebilirsiniz. Burada biri var. Önümde de biri var.
Ah! Kimdi o ya? Sen miydin? Aa, bir anda önüme çıktın ya.
Bir kız var ikide bir benim peşimden gelip duruyor.
O katil olabilir.
Ondan şüpheliyim.
Herkesten uzak durman lazım.
Arkadaşlar devam edelim. Devam.
Oyunun amacı aslında herkesten uzak durmak.
Şerif kim acaba?
Bir de katil olunca herkesi öldürmeye çalışmaktı. Şerif olunca da katili öldürmek. Niye herkes o tarafa koşuyor? Ah! Beni takip etme be. Tankı var çocuğun. Herkes bir o yana bir bu yana şöyle koşturuyor ya. Ne oluyor? <laughs> Sen de buradasın. Herkes buraya toplandı. Sanki toplantı varmış gibi. <laughs> Burada ne yapıyorsun böyle? Ne yazdı? V R R I T H.
Kazandık bu el. Katil hiç kimseyi öldürmedi tabii. Kim acaba?
Kim acaba? Azra mı? Azra bence.
Ben olabilirim.
Aa, şu kızmış bak, ben ondan şüphelenmiştim. Biliyordum.
Aa, şu kız da sürekli koşturuyordu ya.
Biliyordum. Biliyordum onun olduğunu.
O kız hiç kimseyi öldürmedi.
Wow.
Neyse.
<sighs> Devam ediyoruz.
Dur. Şuraya okuyabilirsiniz. Ay başlıyoruz. Evet. Ben şerifim.
Beni klonlayın. Beni klonlayın.
<laughs> İnşallah katil.
Ya kız klonlandı ya. Tek de klonlandı ya. Nasıl bir şanstır bu ya?
<laughs> Biraz üzgünsün galiba.
Evet, klonlanmak istiyorum.
Katil şu an kim? Hiç kimseyi öldürmüyor ya. Çok şüpheliyim ha. Senden çok şüpheliyim.
Ben değilim arkadaşlar yani. Ben olsaydım söylerdim.
<laughs> Bence söylemezdim. Ben şuraya geleceğim. Katil sizi burada öldüremiyor.
Ben niye düşüyorum?
<laughs> Sen benim yaptığımı yapamıyorsun.
Heh, yaptım, yaşasın.
Merhaba. Aşağı inme vakti. Buradan mı insem yoksa merdivenden mi? Yok, buradan ineceğim. Hop.
Acaba Azra birini vuracak mı? Vuracaksa kimi vuracak? Bunlar merak edilen sorular.
Sadece merak edilen. Bil bakalım ben neredeyim?
Biliyorum, seni oraya ben kapattım.
Hayır, ben kendimi <laughs> kapattım.
Katil bir anda gelir diye korkuyorum. Ama ben şerifim. Onu öldürmem lazım. Oyunun amaçlarından biri bu. <sighs>
Bence katil ortaya çıkmayacak. Devam edelim.
Ha. İpucu ara. Zaten bu oyunda ipucu olmaz ki. Aa, kız klonlandı. Daha yeni katil olan kız. Klonlanmış. Şu ve şu. Kız niye yok oynamıyor ki?
Buradaki herkes inno yaşasın. Azra.
Heh.
Bir yukarı çıkıp sana beni bir takip etsene. Beni bir takip et gel.
Yukarıya mı çık?
Beni bir takip et.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Ha, oyun bitti.
Katilin kim olduğunu bulamadık arkadaşlar.
Ama şimdi göreceğiz.
Evet, acaba kimmiş? Şerif bendim, o kesin.
Mamik.
Ya.
Mamik yüz.
Evet.
Ha, şuradan bir şey seçelim.
Şurayı seçelim. Seçelim, seçelim. Niye burayı seçmiyorlar? Neyse ben de burayı seçeyim.
Aa Azra çabuk buraya gel. Ya Azra biz bir sayıyla öndeydik. Niye gittin ya?
Boş ver. Gizli yere gidiyorum ben.
Ben çoktan geldim.
Ben de geldim. Aa, sonra geri gittim ama. Ha, Innocent'ım ben.
Arkadaşlar ben de Innocent'ım. Innocent'ım.
<laughs> Söyleyemedim bir an. Sen söyleyemedin. Hmm, kanalizasyonda gezeceğim. İğrenç ama gezeyim. Ha.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada bir hapis kalmış. Senden biraz şüpheliyim. Her zaman şüpheliyim ya.
Sen benden ne zaman şüpheli değilsin ki?
Bilmem. Bazı yerlerde şüpheli olmayabilir. Ama şu anlığına şüpheliyim. <laughs> Sen şüphelisin şu an. <laughs> Ben de şüpheliyim ama. Şüpheliyim. Arkadaşlar görüyor benim ne olduğumu ama sen göremiyorsun. <laughs> Aa, kapanmıyor. Heh. Ben kendimi kamyona kapattım. Hoppa hoppa hoppa. Kutuların şöyle arasına. Heh, şuraya. Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar az önce bir sorun oldu.
Evet.
O yüzden e, dondurduk. Şimdi devam edelim.
Evet. Uh. İs- arkadaşlar isterseniz bana istek de atabilirsiniz. Evet başladık. <clears throat>
Acaba kim?
Sen olabilir misin?
Değilim. Niye olayım?
Aa, sensin. Senden kaçacağım.
Bana bir yap.
Tamam. Acaba nesin? <gasps> Aa, kaçan! Aa, öldü. <laughs> Ben ölmedim. Ben kaçtım ki. Ben klonlama yerindeyim. Aşağıda kendimi kapattım. Gizli yere gitmiş olabilir.
Zaten burayı çok kişi bilmiyor.
Havalandırmadan da kaçmış olabilir.
Ben kaç nereden kaçacağım? Ay.
Ben aşağı kendimi kapattım.
Ben aşağıda kendimi kapattım ki. Hehehe. Sen alma diye. Aşağıdayım abi. Hadi. Aşağıda beni yakalasana.
Niye? Niye geleyim?
Öldür.
Hayır. Gelsinler bıçağı alsınlar, sonra da be, e, silah alsınlar, beni de vursunlar değil mi?
Kendilerini pro zannediyorlar.
<laughs>
Hepsi zıplıyor. Ben <laughs> aşağıdayım. <laughs> Bak ben havuzdaydım. Abi ben havuzdaydım.
Kandırdığını biliyordum.
Aa, aa.
<laughs> Kazandım arkadaşlar. İşte win.
<clears throat> Beni öldüremedi. Ben havuzdaydım. Beni öldürebilirdi.
Arkadaşlar gördünüz ama onu bilerek öldürmedim.
Niye öldürmedin?
Gördünüz. Acıdım çünkü ağlayacağını biliyorum.
Yo, ağlamam ki.
Ağlarsın, ağlarsın, sana, sana, sana.
Ben ağlamam. Değil mi?
Ağlamazsın yani. Ama ağlayabilirsin. <laughs>
Ben ağlamam. Büyüğüm. Ben büyüğüm.
İnnoyum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar biz biraz küçüğüz ama video çekebiliyoruz.
Ben innoyum arkadaşlar. Azra'yı bilmem.
Ben de ne olduğumu göremedim. Allah.
Kim?
Ay.
Gördüm.
Senin çok istediğin bıçaktan olan. Çok fena oldu. <laughs> Zıpla zıpla.
Nasıl öldüm ya?
Sana bıçak attı.
<laughs>
<laughs> Zıplasaydın sen, sana bıçak atamazdı. Yani bıçak attığında da
Arkadaşlar bir sorun daha oluştu. Katil kime bir daha giremedik ama bu sefer bu oyuna girdik. Bakın arkadaşlar şimdi bana.
evet.
Huu, bakabilirim.
Ya ben ondan hızlı değilim.
Ondan büyük de değilim. Bir kaldırsana.
<laughs>
Kocaman şeyi kaldırıyor. Şimdi bakın ne kadar büyüdü. Benden, ben bu oyunu çok oynamadığım için çok ilerleyemedim arkadaşlar. Galiba bu benim ilk videom bu oyunda. Bilmiyorum yani, videolara çok bakmıyorum. Nereye gitti aniden ya? Çok hızlı. Nereye gittiğini göremiyorum.
Arkadaşlar Azra ölse bile beni geçemez ya. Aa, bodyguard oldum arkadaşlar. Yaşasın.
Ben şu an normalim. <laughs> Çok üzgünüm şu an. Çünkü o kadar kasamadım ki. Ben başka bir alete geçtim, oduna. Oduna geçtim ben.
<laughs> Arkadaşlar ben e, şey kaldırıyorum. E, adı nedir?
Bavul mu?
Bateri.
O ben değilim.
Ben bateri kaldırıyoruz arkadaşlar.
Ben normalim. Kimleri öldüreceğim bilmiyorum. Neutral. Onları öldürecekmişim.
Nötralleri değil. E, balileri bul, bully diye yazar, onları öldüreceksin.
Bully mi? Ha, şunu öldürmem lazım.
Ben bodyguard'ım. <laughs> Yani koruyucuyum.
Bu ne? Bu bir ne ne bir şey ama. Billy.
<laughs> Billi ne ya?
Ama Bully. Bully ne ya? Asıl Bully ne? Buf. Buf ne ya? Nice gul. Hiçbir şey anlamadım vallahi. Gerçekten. Neyse ben şu...
Ben bodyguard'ım. Ben bodyguard'ım.
Beni koru bodyguard'ım. <laughs> Bodyguard nerede ya? Ah! Beni ezecekler. Miniciyim zaten. Abi. Beni koru bodyguard'ım. Bodyguard'ım beni korusana. Ya bu nereye gidiyor ya?
Beni dövmelerini istemiyorum. Bilmiyorum.
Kimleri öldüreceğim şu an bilmiyorum.
Beni bir öldürsene.
Niye? O zaman olmaz.
Bekle bir dakika. Hay.
Gittikçe ben de yükseliyorum.
Adamın kafam bile büyük. <laughs> Beni dövsene. Beni öldür Azra. Önündeyim bak. Tamam.
Ne oldu şimdi? Küçüldün mü? Ne oldu?
Arkadaşlar. Bana bunu yapmayacaktın. Levelimi düşürdün. Bodyguard nice oldu. Çok kötü.
Sen öldürmemi istedin.
Bütün balileri öldüreceğim. Bu şehirde balilere yer yok. Nice boy.
Ya beni korusana bodyguard'ım.
Bodyguard'ım.
Ne bedavaymış ben bodyguard. Ne biçim bir bodyguardsın ya? Beni koruman lazım.
Geliyorum ama <laughs> peşimden geliyorlar.
Peşinden gelen hiç kimse yok. O ben değilim. Bodyguard gidiyor.
Sele gel. Sele bas.
Selim ben. Basıyorum. Tamam. Bodyguard. Ee,
Aa, adam yok oldu.
yok olma gücü var mı?
Bak. Bali birine dalıyor.
Böyle oynamak daha hoşuma gidiyor. Kafama odun vuruyorum. <laughs>
Arkadaşlar tüm önüme çıkan tüm balileri öldürüyorum.
Beni de öldürecek.
Sen bali değilsin ki, sen naturalsin.
Normalim ben.
Aa, baliymişsin. Aa, kardeşim baliymiş. Haberim yoktu. Nice boy oldu. Hayır, öldürmem lazım.
Nereye gittiğimi görmemen lazım.
Seni bulacağım. Hala çok hızlıyım. Yaşasın.
Çocuk ölmedi. <laughs>
Seni bulacağım.
Ya beni öldürme.
Hayır, bu şehirde adalet sağlanacak. Baflar ölecek.
<laughs> Bak.
Mama, baliler ölecek.
Ya abi ben normalim.
Neredesin? Çabuk söyle. Tamam, senin bodyguardın olayım.
Ya beni öldürürsen vallahi.
Aa, Bali, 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 Bali.
Yapma.
Geliyorum Bali. <gasps> Onun için biraz daha büyümem lazım. Benim Bali'min hepsini hepsini öldürdü.
Abi gelme, abi gelme. Ben büyük olanların ayaklarının oradayım.
Seldesin yani.
Ayağının içine. Öbür ayağına bak. Kandırdım seni ya.
Azra, seni bulursam elime geçireceğim.
Bak. Yapma şunu ya.
Elime geçirdim bile seni. Bak sele.
<laughs> Hayır abi yapma. Ya küserim bak.
Seni şuncacık halimle öldüreceğim.
Ya hayır yapma. Gerçekten küserim.
Hayır, bu şehirde adalet var.
Hayır.
Çabuk çık oradan.
<laughs>
Ya öldürecek bak. Ya.
Beni öldüren kişi sensin.
Ben değilim. Ben seni ateşe çevirdim.
<laughs> Geri yakala beni hadi. Hadi bul beni. <laughs>
Benim seninle işim yok. Benim işim Bali.
Sele gel de beni öldür.
Benim işim Balilerle.
Ben Bali'yim zaten. Gel o zaman Sele beni öldür. Ben Bali'yim.
Nani? Ha gel şuradan ayağından yukarı çık.
Çıktım bile.
Ya bak öldürecek şimdi seni. O adamın da ayağından çık.
<laughs> Ya yapma şunu ya. Niye balileri öldürüyorsun? Ben kimi öldüreceğim?
Sen de balileri öldürmelisin. Hala bali misin? Azra sele gel çabuk, seni balilikten çıkaracağım.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Sele gel, sele sele sele. Gel Azra.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, bir dakika arkadaşlar. Şimdi şunu balilikten çıkaracağım.
Hayır, balilikten çıkmak istemiyorum.
O zaman ben de seni öldüreceğim.
<laughs> Ya abi yapma şunu. <laughs>
Ay, arkadaşlar ölüyordum.
Arkadaşlar. Asıl ben öleceğim. Çünkü sen beni öldüreceksin.
Evet, seni balilikten çıkarma zamanı.
<laughs>
Aa, sele bastı ya. Nereye kayboldu? Ya bak adamın ayağına girme ya. Ya nereye gittin? Bak Azra eninde sonunda öleceksin. Gelir misin?
Hayır.
Neyse arkadaşlar, görüm, görüşmek üzere, hoşça kalın.